Y G S'de yapmamanızı önerdiğim en büyük hata ise boş bırakmamak. Kesinlikle boş bırakın. Eğer bir soruyu bilmiyorsanız, emin değilseniz boş boş bırakın, boş boş bırakın, boş boş bırakın, boş boş bırakın. Herkese merhaba, ben Ali, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oldukça heyecanlıyım. Çünkü kanalımın yepyeni bir serisi olan Hashtag Ev haliyle karşınızdayım. Eğer planlar istediğim gibi giderse böyle ayda bir e, güncel hayata dair, yaşadıklarıma dair bir ev hali videosu çekeceğim. Kameranın karşısına geçeceğim, evin en rahat köşesine oturacağım ve elime kahvemi alacağım. Hem kahvemi yudumlayacağım hem de sizinle böyle güncel hayattan, böyle hayat tecrübelerimden bazı şeyler paylaşacağım.
Böyle hayat tecrübelerimden bazı şeyler paylaşacağım.
Eğer siz de kahvenizi aldıysanız şimdi ev hali bire, yani Y G S'ye nasıl hazırlandım videoma başlayabiliriz. Lise hayatım hakkında çok fazla detay vermeyeceğim fakat şöyle üstten körü yine bir geçmek istiyorum. Daha öncesinde lise hayatım hakkında çektiğim bolca videom var aslında. iki bin dokuz yılında Atakent Anadolu Lisesi'ni kazandım. Karşıyaka Atakent Anadolu Lisesi'ni. iki bin on üç yılında mezun oldum. Yine iki bin on üç yılında da şu an e, bulunduğum üniversite, şu an okuduğum üniversiteye bölümü kazandım. Hala da İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde sinema ve dijital medya okumaya devam ediyorum. Lise okuduğum dönemde ikinci sınıfta alan tercihi yapılıyordu. Sözel, sayısal, eşit ağırlık veya yabancı dil diye. Sanıyorum artık üçüncü sınıfta yapılıyormuş, kardeşimden biliyorum. Çünkü onlar da üçüncü sınıfta alan tercihi yapacak. Biz ikinci sınıfta alan tercihi yaparken ben eşit ağırlık alanını seçtim. Çünkü sözel bölümünü seçme gibi imkanım yoktu. Hala nasıl bilmiyorum sistem, fakat benim okuduğum dönemde iyi Anadolu liselerinde eşit ağırlık sınıfları bile zar zor açılıyordu. Herkes sayısalcı olduğu için hep böyle ağırlıklı sayısal sınıflar açılıyordu. Bir tane açılırsa eşit ağırlık sınıfı açılıyordu. Yani yabancı dil ve sözel gibi sınıfların açılma imkanı yoktu bile. O yüzden ben de el mahkum eşit ağırlık seçtim. Aslında sözel seçmek istiyordum fakat eşit ağırlık seçtim. Biliyorsunuz ki her eşit ağırlıkçının hedefi ya psikoloji ya da hukuk okumaktır. Ee, bizim dönemimizde de öyleydi açıkçası. Herkes ya hukuk istiyordu ya da psikoloji istiyordu. Yani yüzde yetmiş hukuktu, yüzde otuz psikolojiydi o dönem. Fakat ben ne hukuk ne de psikoloji istiyordum. Bir dönem hukuk okumak istemiştim aslında fakat daha sonrasında ışık hızıyla vazgeçmiştim ve tekrar iletişim okumaya karar vermiştim. E, fakat benim aklımda şöyle bir şey vardı. Hem iletişim okumak hem de tasarım okumak istiyordum. Yani iletişim ve tasarım bir arada olsun isterken iki üç bölüm bu konuda da ön plana çıkıyordu. Ya görsel iletişim tasarımı okuyacaktım ya da biraz yine tasarımın içerisinde olduğu halkla ilişkiler ve reklamcılık okuyacaktım ya da sinema okuyacaktım. Ben reklamcılık mı, sinema mı yoksa görsel iletişim tasarım mı, ne yapsam ne yapsam diye düşünürken son sınıf geldi çattı ve ben Y G S'ye hazırlanmaya başladım. İşte hayatımın en belirleyici dönemlerinden biri olan Y G S dönemi de tam da burada başladı. Ve ben son sınıfta onuncu sınıftan beri devam ettiğim Elit Dershanesi'nde, o dönem Karşıyaka Elit Dershanesi vardı. Karşıyaka Elit Dershanesi'ne devam ettim ve Y G S'ye orada hazırlanmaya başladım. Ee, çok iyi bir sınıfım vardı. Benim sanıyorum Y G S'de değil de genel olarak üniversitede iyi bir puan almamın, genel olarak istediğim hırsı yakalamam ve istediğim hedefe ulaşmamın en büyük nedeni içerisinde bulunduğum ortamdı kesinlikle. Dershane ortamıydı. onuncu sınıftan beri aynı insanlarla aynı sınıftaydım. on, on bir, on ikide dershanede Harika bir e, arkadaş grubumuz vardı. Çok çok güzel bir ortamdı. Böyle olunca motivasyon ve hırs bir arada gitti. Ve ben de onlardan göre göre onlar ne kadar çok çalışıyorsa ben de yani o kadar çalışa çalışa bir yerlere gelebildim. Tabii hani söylediğim gibi burada e, dershanenizin de etütünde neye gidiyorsanız artık özel dersinde e, içerisinde bulunduğu ortam, sizin içerisinde bulunduğunuz motivasyon ve hırs ortamı çok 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 önemli. Y G S'ye hazırlanırken kafam gerçekten çok karışıktı. Çünkü ne yapacağımı tam olarak bilmiyordum. T M bir puanını mı seçeceğim, T S bir puanını mı seçeceğim? O Y G S bir, iki, üç, dört, beş, altı diye puan türleri vardı. Hala da öyle sanıyorum. Ee, hani üç mü seçeceğim, dört mü seçeceğim, benim seçmem gereken hangisi falan filan benim için bayağı büyük bir kafa karışıklığıydı. O dönemde maalesef ve maalesef böyle bizimle deneyimlerinizi, deneyimlerini paylaşacak pek insan olmadığı için de kendimiz böyle baka baka araştıra araştıra internetten saçma sitelere gire gire öğreniyorduk açıkçası olayın ne olup ne olmadığını. İşte tam da o dönem benim Y G S dönemim oldu ve ben çalışmaya başladım. Y G S'den beklediğim dereceyi de alamadım. Zaten söyleyeceğim ne aldığımı, ne almadığımı da. Dershanede puanlarım her zaman daha yüksekti. Fakat sınava girince bu durum böyle olmadı. Çünkü dershane puanları sanıyorum her zaman biraz daha hem bir kere sınav stresi olmadığı için daha rahat oluyorsunuz, daha iyi puanlar alabiliyorsunuz. Hem de bu gerçek sınava benzemiyor maalesef. Dershanenin soru sistemine alışmış olduğunuz için M E B'in soru sistemiyle, daha doğrusu YÖK'ün soru sistemiyle karşı karşıya kaldığınızda Yükseköğretim Kurumu'nun biraz afallıyorsunuz. Ben de işte öyle afalladım. Ben hep mantığına güvenen bir insan olduğum için Y G S'ye çok fazla çalışmadım. Çok açık konuşmak gerekirse. Arkadaşlarım harıl harıl ders çalışırken Y G S dönemi ben çok fazla çalışmadım. Çünkü bizim e, Y G S'ye girdiğimiz dönem şöyle bir e, şehir efsanesi vardı. Y G S'de ne kadar mantıklı olursan, ne kadar çok mantığını kullanırsan o kadar iyi olur. Çok fazla ders çalışmana gerek yok. İstersen saatlerce, günlerce çalış, istersen aylarca çalış, istersen yıllarca çalış, zaten aynı puan alacaksın diye. Herkesin bir kapasitesi var. Y G S'de herkes o kapasitesine göre puan alacak diye bir laf vardı. Ve ben e, bu şehir efsanesine inanıp gerçekten çok fazla çalışmadan mantığıma güvenirim diye böyle aval aval gezerek e, Y G S'ye hazırlandım ve Y G S'nin son gününe kadar açıkçası çok fazla bir gayret göstermedim. Zaten o dönemde sözelden artık tercih yapacağımı bildiğim için sözele ağırlık verdim. Ve dershane puanlarım genelde dört yüz dört yüz on beş puan arasındaydı Y G S puanlarım. Ben de dört yüz dört yüz on beş benim için yeterli bir puan diyerek çok fazla çalışmadım ve Y G S'ye girdim. Ben Y G S'ye girdiğimde bazı yapılması gereken hataları yaptım. Şimdi size onlardan bahsedeceğim. Siz de katiyen ve katiyen bu hataların hiçbirine düşmeyin. Lütfen bu hataları yapmayın. Sınava girdiğimde öncelikle oturduğum sıranın, e, bir ayağı kısaydı ve bunu kendime çok büyük bir dert edindim. O yüzden bütün sınav boyunca böyle böyle hareket ettim ve <laughs> bütün dikkatim dağıldı. Yaptığım bir diğer hata ise, buna hata denir mi çok fazla bilmiyorum çünkü, e, içten gelen bir durum. Fakat yine de anlatayım istedim. Ben çok stressiz bir insanımdır. Normal hayatta çok böyle large ve geniş bir insanımdır. Fakat Y G S'de büyük bir stres altına girdim. O da şöyle oldu. Girdiğim sınava, yani yerime oturana kadar, sınav yerine oturana kadar hiçbir şey yoktu ve sınav yerine oturduğum an, sınav başladan büyük bir strese girdim.
Ve elim ayağım böyle çözülmeye başladı. Ne yapacağım, ne yapacağım diye diye. Bu da büyük bir aslında böyle bir strese girilmemesi gerekiyor. Bunu hep söylüyorum çünkü bu büyük bir dezavantaj olduğu için sizin hiçbir işinize yaramıyor. Ben bu strese girdim ve stres kaynaklı büyük bir sıkıntı yaşadım Y G S'de. Bana kalırsa yaptığım en büyük hatalardan biri de şuydu. Sınav kitapçığında sosyal bilimler, Türkçe, matematik ve fen olarak çözmem gerekiyordu. Bu katsayı durumuna göre işte en büyük katsayıyı sosyal bilimlerden alıyordum. Sonra Türkçeden, ardından e, matematikten ve en son fenden dört üç iki bir diye gidiyordu galiba o katsayı muhabbeti o dönem. Ben sosyal bilimleri açtım. beş soru sosyal bilimlerden çözüp bu kadar yeter dedim ve beş soru oturup e, şeyden çözdüm. Türkçeden çözdüm, iki soru e, matematikten çözdüm, bir soru fenden çözdüm, karıştırdım yani. Bu aslında yapılması gerekiyor. Oturduğunuzda full ilk önce kendi ilk alanınızı, yani benim için sosyal bilimleri çözmem gerekiyordu. Daha sonrasında full olarak Türkçeyi, full olarak matematiği ve en son fene bakmam gerekiyordu. Fakat ben karıştırdım beşer ondan, dörder ondan, üçer ondan diye ve bu da büyük bir hataydı benim için. Yapmam gereken büyük hatalardan biriydi. Bu tarz bir hata yapmamanızı öneriyorum. Kesinlikle işte beş tane ondan, dört tane ondan, üç tane ondan çözeyim diye böyle bir şey düşünmeyin. Sırayla bütün bölümleri tek tek çözmenizi öneriyorum. Ve Y G S'de yapmamanızı önerdiğim en büyük hata ise boş bırakmamak. Kesinlikle boş bırakın. Bir soruyu bilmiyorsanız, emin değilseniz, kafanız karışıksa boş bırakın. Bilmediğiniz bir şıkkı işaretleyip hayatınızı riske atmaya gerek yok. Çünkü üç doğru mu dört doğru mu ne bir yanlışı götürüyordu. Ben e, onu yaşadım. E, Y G S değil de L Y S'de büyük bir hüsran olarak yaşamıştım. Kesinlikle boş bırakın. Bilmiyorsanız, e, aklınıza gelmediyse, kafanız karıştıysa boş bırakın. Sadece bildiklerinize odaklanın. Ben mesela Y G S'de matematikte onu yapmıştım. Sadece bildiğim soruları yapmıştım ve yirmi tane soru yaptım. Ve netim de yirmi idi. yirmide yirmi yapmıştım. Sadece bildiğim soruları yaptığım için hiçbir kaybım olmamıştı. Bu da iyi bir şeydi. Yani otuz soru yapıp da on tanesini bilemeseydim on tanesi de benden düşürecekti. yirminin altına düşecektim net, net sayısı olarak. Hiç gerek yok. Bildiğiniz kadar yapın. Emin olduğunuz sürece yüzde yüz eminseniz yapın. Emin değilseniz boş bırakın. Sizden değerlidir sonuçta. Ve ben bu Y G S sınavından üç yüz altmış küsur aldım. Y G S üç ve dörtte. Bu da e, girdiğim sene ilk altmış bin içerisindeydi. elli sekiz veya elli dokuz bininciydim. Eşit ağırlıkta Y G S beş ve altıda da yanlış hatırlamıyorsam ilk yüz bin içerisindeydim. Sayısal da kaçıncı olduğumu tam hatırlayamıyorum. Fakat kendi puan türümde ilk altmış bin içerisindeydim. Bu benim için yeterli bir puan değildi. Belki iyi bir puan olarak geliyor, biliyor, biliyor olabilir. Fakat genel puanlarım hep dört yüzlerin üzerinde olduğu için üç yüz altmış benim için yıkıcı bir puandı. Şöyle bir şey oldu. Ben o üç yüz altmışı alınca daha da hırslandım ve L Y S'de özellikle çok daha çalışarak puan sıralamamı çok çok daha, daha doğrusu kişi sıralamamı çok çok daha üste çekerek, e, daha iyi bir yere geldim. Eğer L Y S türünden puan tercihi yapacaksanız, yani puan tercihinizi Y G S artı L Y S puanından yapacaksınız, size şöyle bir önerim var Y G S için. Y G S'ye çalışın, çalışmamazlık etmeyin. Fakat L Y S'den çok çalışmamanızı öneririm. L Y S çok çok daha önemlisi, daha üste çek-, çekiyor. Ama bir o kadar da Y G S de önemli. Bu yüzden Y G S ile çalışın.
L Y S ile çalışın fakat Y G S'ye salmayın sadece L Y S ile kurtarırım diye, muhakkak ona da önem verin. Eğer Y G S puan türünden tercih yapacaksınız sadece önerim şu ki Y G S'ye gerçekten deliler gibi çalışın. Çünkü gerçekten e, üniversite sınavında başarının anahtarı çalışmaktan geçiyor. E, buna inanıyorum. Tabii verimli çalışmak denen bir şey de var. Bunun da başka bir ev hali videosunda nasıl verimli çalıştığından bahsederim. Umarım Y G S'de benim yaptığım hiçbir hatayı yapmazsınız ve çok çok daha iyi puanlar alarak çok çok daha iyi yerlere gelirsiniz. Son bir önerim daha, şu aklıma gelmişken söyleyeyim. Özellikle sözel ve yabancı dil öğrencileri için Y G S çok çok belirleyici oluyor. Çünkü eşit ağırlıklar ve sayısallar Y G S'de öyle veya böyle gerçekten yüksek puan alıyor. Fakat sözeller ve yabancı diller aslında Y G S'de çok çok yüksek puan almıyor benim gördüğüm kadarıyla. Onlar biraz daha L Y S odaklı çalışıyor. Size önerim yabancı diller ve sözeller. Eğer Y G S'de iyi bir puan alırsanız rakiplerinize kendi alan türünüzde gerçekten iyi bir fark atarsınız. Özellikle sözellerin ve yabancı dillerin gerçekten Y G S'ye önem vermesini buradan öneririm. Çünkü Y G S gerçekten sizin için belirleyici bir puan türü oluyor. Umarım Y G S'de çok ama çok başarılı olursunuz. Biliyorum sınava daha var ama ben şimdiden size iyi dileklerimi sunmak istedim. Eğer ev halini sevdiyseniz, ev hali videolarının devamının gelmesini istiyorsanız lütfen beğene basmayı unutmayın. Bir sonraki ev hali videosunun konusunu ise sizin belirlemenizi istiyorum. Lütfen aşağıya ev halinde bir sonraki videoda ne konuşalım, ne hakkında konuşmamı isterseniz yorum olarak bırakırsanız çok ama çok mutlu olurum. Bir sonraki videoyu sizin istekleriniz doğrultusunda ben de çekmiş olurum. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.